Hamurumuzun içerisinde özel yağlar, su, süt, şerbet, karbonat ve mahlep bulunmaktadır. Karışma süresi bir dakika olup dinlenme süresi yirmi ila otuz dakika arasındadır.
Kerebiç kaymağının köpüğünü yapmak için ana ham maddesi çöven kökü. Bu çöven kökü doğal olarak tabiatın sunduğu bir kök. Yetiştirmen doğal olarak yetişiyor. Ee, biz bunu bir buçuk iki saat kadar kaynatıyoruz. Bir buçuk iki saat kaynadıktan sonra en az on iki saat dinlenmesi için bekletiyoruz. Sonra süzüyoruz. Suyundan bir buçuk litre suyu çırpındığı zaman elli litrelik bir hacma e, ulaşıyor. Ondan sonra on kilo şekerle bunu tatlandırıyoruz. Kaynamış bir şerbetle tatlandırıyoruz. Ve şu anda göreceğiniz gibi kaymağımızı yapacağız. Kerebiç köftelerimizin e, hazırlanışı. Bu kerebiçin hamurundaki olan malzemeler irmik, şeker ve baharat olarak mahlep, yağ. Bu karışımdan bu içli köfte usulü oyularak içinde Antep fıstığı ve bazı çeşidine göre cevizle yapılıyor. Taş fırında pişiriliyor. Meşe odunuyla. Şu anda kerebiçlerimiz taş fırında pişirmeye hazır hale gelmiştir.
Burada ürünlerimizin sağlık, kalite ve lezzet açısından en üst düzeyde olması için çeşitli fiziksel ve mikrobiyolojik analizlerini gerçekleştirmekteyim. Genel tanımıyla coğrafi işaret, belirli bir niteliği, ünü veya kökeni olan ürünleri bulunduğu yöreyle, alanla veya bölgeyle özdeşleşmiş olduğunu gösteren bir işarettir. Bulunduğumuz yöreye özel ve bize özel reçetelerle ürettiğimiz kerebiç ve cezerye ürünlerimizi coğrafi işaretle Türkiye'ye ve dünyaya sunmaktayız.